Selamlar, sevgiler, sevgili kovalar, nasılsınız? Haftalık burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aramıza yeni katılanlar vardır mutlaka. Beni yeni tanıyacak olanlar hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Videoları beğenip kanala abone olduğunuz ve yorum yazdığınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan dolayı milyon misli de sizin olsun. Amin. Şimdi sizler dilek tutarken ben de fincanın şöyle bir dış kısmını konuşayım istiyorum. Şöyle şurada bir kızgın yüz ifadeniz var iç dünyanızda ama dışa yansıtır mısınız bilemem. Hayatınızdaki insanlarla ilgili sanki seni hiç dinlemeyen, bak dinlemiyorlar, kendi başlarına avare avare gezdiklerini düşünüyorsun. Yani hayatından <laughs> bir saniye, kedinin miyavlamasını duydunuz değil mi? Tam bu noktada kedi sesi. Kapıyı kapattım da kapıyı aç diyor. Bir saniye. Evet, şimdi sizi dinlemeyeceklerini, daha kendi kafalarına göre hareket edeceklerini düşüneceksiniz. Daha doğrusu göreceksiniz. Yani bu durumda sizi ne kadar etkiler? Yani emek verdiğiniz çevrenizdekiler, aile bireyleriniz ya da partneriniz, birileri kendi kafasına göre hareket edecek. Bu durumda tavrınız önemli. Biraz izin verin. Biraz şey derler ya, biraz salın gitsin, boş verin demek istiyorum. Çünkü burada enerji onu söylettiriyor bana. Kendi fikrim değil, onu söyleyeyim. Buradaki enerjinin size mesajı şudur. Birazcık izin verin. Biraz kendi enerjilerinde, kendi yaşam döngülerinde gezip gelsinler gibi bir durum var burada. Biraz deneyimlesinler. Siz belki de baştan öngörülü olduğunuz için baştan şunu yapın, bunu yapın diyorsunuzdur. Ama onların anlamayacağını söyleyebilirim. Birazcık böyle bak, hatta üzgün yüz ifadeleri var. Birileriyle konuşacaklar, karşılaşacaklar, dikleşecekler, savaşacaklar. Belki de çok güzel bir duygu alışverişi yaşayacaklar. Hayatlarında öğrendikleri bir tecrübe olacak ve o zaman onların da artık kendi kanatlarında uçtuklarını göreceksiniz. Bu anne babanız bile olabilir belki de. Ama artık size olan bağımlılıklarından kopmaları gerek. Büyük ihtimalle bakın şu an üzülüyor ya da üzülecek olabilirsiniz bu duruma. Ama duanızın karşılığını alıyorsunuz şu anda. Benden biraz uzaklaşsınlar, herkes kendi başının çaresine bakabilsin dediğiniz günleri hatırlıyorsanız. Yani giden gider, özgürce uçar. Gidemeyen de yine yanınızda olur. Tabii ki yanınızda olmaları ya da özgürleşmeleri demek hayatınızdan gitmeleri demek değil. Yanınızda olmaları da onları size bağımlı kılmaz. En azından herkes kendi, yani size bir alan açılır. Sizin çalışma alanınız, nefes alanınız, hayatta biraz da kendiniz olduğunuzu ve yaşama hakkı olduğunu da göreceksiniz. Böylelikle hayatınız çok daha farklılaşacak sevgili kovalar.
Evet, burada bir teyze. Teyzenizden haber alacaksınız varsa eğer teyzesi olanlar, direkt teyze hissine kapıldım. Biz teyze deriz, siz ne dersiniz <laughs> bilmem. Annenizin kız kardeşi ya da ablası. Bir haber alacağınız görünüyor ya da buluşacağınız ya da bir bakalım size ihtiyacı var, size soracağı sorular var. İşte bakın, görüyor musunuz? Birileri gider, birileri gelir. Yani siz birileri bana ihtiyaç duysun diye düşünürseniz yine yenileri gelir. Onu da söyleyeyim. Diğerlerinin gitmiş olması değil, tüm hepsine dua etmenizi tavsiye ederim. Evet. Bak, özgürlükten, şurada kanatlarını açmış. Özgürlükten öylesine keyif alan biri var ki ve hatta birazcık böyle hem şey düşünür müsünüz? Köpek balığının uçan halini düşünün. Aynen öyle bir şey. Hem yırtıcı olmuş hayatınızdaki bu uçmayı deneyimleyecek olan kişi, hem savaşan hem de sizi kızdıracak. Sizin yüz ifadenizi görebiliyorum. Dikleşiyorsunuz burada, kafa kafaya bakın, kafa kafaya. Bu köpek balığı, küçük bir köpek balığı. Bu da uçan kanatlarını düşünün. Yorumlayacak olursak, oh keyfim keyifti. Ama bu köpek balığı, uçan köpek balığı bak sırtına bir yük almış, görüyor musun? Yani hayatındaki bu kişiye belki de sen bir şeyleri öğütlerken bu sırtında yatan, oh yan gelmiş yatan insanları gördüğün için öğütlüyorsun. Evet, ben sana hak veriyorum. Bu insanlar onun sırtından geçinecek diye korkuyorsun ama bir musibet bin nasihattan hayırlıdır. Bırak deneyimlesin. Tabii ki gözetimin altında deneyimlesin. Onu da tavsiye ederim. Burada parayla ilgili bir oluşuma girdik. Bakalım para ne diyor? Para size ne mesaj gönderiyor? Paranın benliği. Çünkü paranın da bir ruhu var, yüksek benliği var. Para ile ilgili korkularınız artmış. Korkularınızı yenmeniz gerektiğini söylüyor fincanın bu kısmı. Çok para kazanmaktan korkmayın. Şimdi eminim çok para kazanmaktan niye korkayım diyeceksiniz ama bilinçaltınızda korkularınız var. Çok para kazanırsam ama şu şöyle olur, bu böyle olur. Ya da partnerimin çok parası olursa kesin bir şu olur, bu olur. Bu ön yargılarınızı kırmanızı tavsiye edeceğim. Burada size hayrı dokunmamış, onu da söyleyeyim. Para tam gelecekken önünü kesmişsiniz. Para tam gelecekken, bollukla gelecekken ya yok ben şu kadarla, mesela 50 bin gelecek, sen şey diyorsun 5 bin lirayla yetinirim. Ben ne yapayım 50 bini falan diyesin demişsin yani. Bunu sen hayatın içerisinde yaşamışsın ve demişsin. Belki dediğim gibi hayır ben çok parayı seviyorum, parayı kullanmayı da biliyorum, altın olarak da para olarak da vesaire, işte mal mülk olarak da. Ancak sen öyle zannediyorsun. Şimdi şey diyormuşum, ben sizi sizden iyi tanıyorum falan. Aslında iddia ettiğim şey o değil. Burada fincan diyor ki daha çoğu gelecekti, daha çoğu gelecekti ama önünü kesti diyor. Onun için korkmayın. Çok para geldiği zaman ne yapacağınızı bilmiyorsanız dağıtırsınız. <laughs> Benim hep hayat Benim felsefem odur. Ne yapacağım bilmiyorsan Esma dağıt falan yaparım. <laughs> Gerçekten de öyle de olur biliyor musunuz? Mesela derim ki ben şu kadarını ne yapayım? Tamam bu kadarı bu işe yarar. Bu, tamam bunu da yapacak. Hatta eşim, etrafımdakiler çok artık alıştılar huyuma. Tamam ne yapacağım bilmiyorum, o zaman dağıtırım gibi yapıyorum, tamam mı? Hayvanlara, insanlara ya da işte ihtiyacı olanlara. Çok dediğime de bakmayın. <laughs> Yani söylemek istediğimi anladınız değil mi? Ne kadar? 1000 lira mı size çok battı mı? Dağıtın. Mama alın, ihtiyacı olan birilerine dağıtın. Gerçekten yerine 10 misli geliyor, haberiniz olsun. Şükürler olsun bu güzel duyguyu da bana tekrar hatırlattığınız için. Evet. Geleceğe dair zihninizin dünya için bakın. Şöyle söyleyeyim. Direkt şu surat yüz ifadesine bakın. Şu komple şu kısım dünya evrensel olarak düşünüyorsunuz. Diyorsun ki 3 yıl içerisinde şu olacak, bu olacak diye bir öngörün var. Ama dediğim gibi dünyayı yüklenmişsin kafanda. Hiç ona da gerek yok. Aksine kolektifteki enerjiyi düşürürsün. Pozitifte kal ki yükselt. Bu arada enerjin düşükse bütün burçlara tavsiye edeceğim. Kesinlikle reklam işbirliği değil. Instagram'da Elif Saltık var. Yanlış hatırlamıyorsam ismini. Onun böyle esansları var. Çok güzel. Ben de kullanıyorum. Dediğim gibi söylersiniz, <laughs> işbirliği olmadığını anlarsınız zaten. Onları kullanırsanız emin olun frekansınız, enerjiniz o kadar yükselecek ki hayran kalacaksınız. Diyeceksiniz ki bu ben miyim? Bir iş yerine 10 iş birden yapıyorum falan. Enerjiniz düşükse, çok başkalarını düşünüyorsanız böyle şeyler deneyin, tavsiyem odur. Evet, dünyayı çok düşündüğünüz görünüyor. İnsanları, diğerlerini öyle ki kafanız var ya 100 tane insan kafası kadar dolu. Evet, burada küçük bir evcil hayvan var. Direkt minnacık bir kedi yavrusu kapınızın önünde görebilirsiniz. Etrafınızda görebilirsiniz. Mutlaka bakın, dikkatinizi çekecek. Ben özellikle bakın demiyorum. Zaten dikkatinizi çekecek görünüyor. Bir de annenize aynı zamanda ikinci bir anlamı, annenize bir yavru kedi kadar ihtiyaç duyuyorsunuz. O kadar çok. Yaşıyorsa gidin, yapışın. Tavsiyem odur. Yani Allah beni affetsin ama isyansa affını diliyorum. Ben şey diyorum bazen, annem hayırlısıyla yaşasaydı da her gün kuru ekmek yeseydim. Bazen bana kızarlardı. Eskiden böyle düşünürdüm tabii ki. Şimdi her zaman şeyim böyle hani tevekküldeyim ama bazen insan gaflete düşüyor ve diyor işte annem olsaydı da bir kuru ekmek yeseydim. Ama şöyle bir şey, yani aynı zamanda biliyorsun onun için doğru yer orasıydı. Uygun gördü, aldı. Eğer rahmetli olanlar varsa tabii ki rahmet etsin, başınız sağ olsun. Ancak yaşayanlar varsa bilin ki anne çok özeldir. Evet, kovalar biraz daha farklı anne deneyimi yaşıyor olabilirsiniz. Affedemiyor olabilirsiniz. Ancak Burada birazcık daha böyle anneyle bağınızın zayıf olduğunu görüyorum ama anneyle bağınızı iyileştirirseniz hayatınızda birçok çözülme olduğunu göreceksiniz. Burada fincanın enerjisi budur bu hafta için. Elinizden geldiğince bunu deneyimleyin. Annenizle biraz daha iletişiminizi güçlendirin. En azından böyle burnunuz düşse kaldırmasanız bile, örnek veriyorum. Hani öyleleri varsa kovalar arasında mesela ben gururumdan annemi affettiğimi hiç çaktırmam falan. Çaktırmadan gidin yanında oturun falan. <laughs> Onu da tavsiye ederim. Evet sevgili kovalar. Bakın en sonunda çok güzel bir neşe. Yani o kadar neşeli olacaksınız ki ne yaparlarsa yapsınlar. Bakın burada böyle şu alt kısımda görüyor musun? Bak şuradan ağzını açmış. Bu buradan laf sayıyor. Bu buradan. Ağızlarından çıkan simsiyah enerjiye bak. Hayatında kim negatif konuşursa konuşsun sen güleceksin. Çünkü herkes hak ettiğini bulacak. O hak edenlere de gülüyorsun ama enerjisel anlamda kuyunu kazanlar var. Bir de şunu hissettim. Görüşmek istemediğin biri ve çok böyle belki sanki eskiden beri gördüğün, tanıdığın, bildiğin, şunu bir akıtayım. Tanıdığın bir insanla görüşmeyi reddedeceksin gibi geliyor. Aramakla aramamak arasında tereddütte kalmışsın. Acaba arasam mı? İyi bir arkadaş mıydı? Dost muydu? Düşman mıydı? Görüşmeli miyim? Şu arkadaşımı mı tercih etmeli miyim? Etmeliyim, bu arkadaşımı mı tercih etmeliyim? Yani biraz arada kalacağını söyleyebilirim. Gönülden çok sevdiğin, belki de çok faydasını gördüğün bir arkadaşınla görüşmeme ihtimalin çok yüksek. Sen görüşme ihtimali üzerine zaman aşımına uğrayacak gibi görünüyor. Mesela sen düşündükçe karşı taraf artık görüşmeme kararı alacak, haberiniz olsun, öyle görünüyor. Mesela diyelim ki sen 2 haftadır beklettiğin bir arkadaşın var ve diyorsun ki tamam ben sana haber vereceğim, görüşeceğiz, görüşeceğiz diyorsun, örnek veriyorum. En son 2 hafta sonra arkadaşın diyor ki o zaman benim senin gözünde değerim yokmuş. Ya da tam tersi sen bunu yaşıyorsun, anladın mı? Hani hayatında böyle bir şey deneyimleyeceğin görünüyor arkadaş çevrenizden. Yani birazcık sınanma var burada. Yani belki senin hakkında kötü düşündüğünü, konuştuğunu düşünüyorsun. Belki başkaları onun hakkında kötü düşünüyor ve senin ön yargıların oluştu. Bu durumu da çözebilmen için şöyle bir tavsiyede bulunayım. Al bir beyaz kağıt eline, o kişinin adını yaz. Sana bugüne kadar yaptığı iyilikleri de kötülükleri de karşılıklı yaz. Gerçekten iyi niyetine inandığın bir insansa adım at. En azından adım atmış olursun. Tavsiyem odur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.